Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte pazartesi gününden hepinize selamun aleyküm. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere hem bir tane açıklama yapacağım, hemen de ondan sonra sıralı maça geçireceğim. Şimdi biliyorsunuz birçok oyuncu oyunda fazlasıyla ihlal yapıyor ve sizler de diyorsunuz ki bu ihlali olan oyuncular, ki ben de dahil, nasıl maçıma düşüyor ve ceza yese de gene sıralı maça girebiliyor diyeceksiniz. O dertler artık kurtuluyor arkadaşlar. Şöyle bir sistem var. Gerçi biliyorsunuzdur da bilmeyen arkadaşlar için ben size bir tane bilgiyi vereyim. Artık sıralı maçlarda sadece günlük kredi limitinizi arttırabilirsiniz. Yani klasik, kulüp gibi modlarda asla kredi almayacaksınız. Ne demek mi? Hemen anlatayım. Ki kendi hesabımızdan örnek verecek olursak, bildiğiniz üzere Rising'de bir kere ceza yemiştik hatırlıyorsanız ki. O Rising'in de zaten belirtisini size paylaşmıştım. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi %1, %3'e çıktı arkadaşlar. Şimdi bu konuyu yalnızca sıralı olarak yazdığını görebiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Yalnızca sıralı modda bu ihlal oranını düşürebilirsin. Yalnızca sıralı modda günlük kredi puanını geri yüklemesini yalnızca sıralı moddan alabilirsin. Size şöyle de bir örnek vereyim. Yaklaşık kulüp modu oynadığınızda ya da klasik mod oynadığınızda hiçbir şekilde kredi limitinizi arttıramayacaksınız. Normalde 90'ın sıralamasında, yani krediniz 90'dayken sadece sıralı oynayarak 90'ı 91, 92, 93 olarak arttırabiliyorsunuz. Yani 3 rakama çıkmadığınızda, yani 100'e birer birer arttırabilirsiniz. Fakat 100'e çıktığınız zamansa 110'a geri getirebilmeniz için 7 maçta ihlal yapmamanız, uygunsuz sohbet yapmamanız, AFK kalmamanız, kasıtlı besleme yapmadan 100 maçın içerisinden sizi değerlendirme açısından ihlal oranınızı hem düşürecek hem 7 maçta bir kredi kazanacaksınız. Yani bu ne demek? Artık ihlal yapan oyuncu sadece sıralı modda oyun oynayabilecek. Bu kim amına koyayım? Şimdi bunu artık anlayabildiğinize göre sıralı modda artık biraz zor hakaret, sözlü taciz, pikleme gibi bir durum gerçekleştirebilirsiniz demek. Size tavsiyem sıralı modlarınızı artık ciddiye alarak ve en büyük tavsiyem oyuna girmeden önce yazılı sohbet bölümünüzü arkadaşlar. Gerekirse bu sesli sohbet bölümü de olabilir. Sesli sohbeti ve yazılı sohbetinizi sıralı maça girdiğinizde oyuna odaklanmanız açısından kapatmanızdır. Ve bu sayede oyuna odaklanmış bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani onlar o kadar bana laf söylüyor, yediremem, bakayım neler diyor diye bakmayın. Çünkü sonucunda gideceksiniz ve yazılı sohbetinizi açıp saymakla kalacaksınız ve Kredinizi düşüreceksiniz. Ardındansa ihlalinizi bir tık daha arttırmış olacaksınız. Bunu unutmayın. Yani bu saatten sonra artık %20-25 ihlali olan oyuncular yandı demektir. Onlar hayatı boyunca sadece o kadar ihlali olan oyuncular olarak kalacaklar. İşsizlerse yapacak bir şey yok onun için. Neyse, şimdi bu konuyu anlattığımıza göre hemen sıralı maçımıza geçelim. Evet, bugünkü maçımızla mide düşürdü oyun bizi. Kadita aldık. Birçok oyuncunun tercihlerinden bir tanesi olarak biz de bir aldık. Biz de bir oynayalım hesabıyla ulaştık. Ormancı Hayabusa, Franco dolaşım, Hylos XP olacak herhalde. İlginç. Bunları tekleyemeyiz büyük ihtimalle. İtem eğer parlayan asayı erken çıkabilirsem, ki inşallah çıkabilirim, kazanma şansımız var. Bir bakalım. Takımımızda her zamanki gibi yine Mystic'le zaferdeyiz ve takımımızda yine bir efsane var. Zaten bu oyuncuların efsanelerle beraber girmesini de anlamış değilim ama sizler de görün ki bakalım nasıl oynayacaklarmış bu 3 kişi görelim. Şimdi hemen şöyle beceri birimizi açalım. Ondan sonra bu Jason demişim, Jovet bizi atmasın diye itemimizi aldıktan sonra ilk önce bir yıldırım çubuğumuzu
Havasız mı kaldın? Beni översen seni affedeceğim.
fena değil. Hortum atacak. Evet.
Hep hazırlanırdı.
Bizim Mino gayet güzel tankı fokuslama konusunda kendini profesyonelleşmiş.
Yeni hayatım. Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Yani adamın geleceği belli.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Yani 3 pireden de çok fazla bir beyin yapısı beklemedim şahsen. Hemen şöyle seviyemizi alalım.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka?
3 olduk.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
4 olamadık. Pasifimiz var şükür.
Ben 4 olmaya gideyim en iyisi.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Tamam, bu elemanı aldık. Farmlarımı elleme koçum, elleme. Taşım yok bu sefer. Tamam, bu elemanı da aldık. Süpermiş. Baskılı halde öldü bir de. Zıplat onu. Ah sana da. Oğlum ben yokum orada, girme işte. Şöyle bir midi tekrar bir itelim.
Havasız mı kaldın?
Zaten şu anlık manamız da kalmadı çok.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Gerçi ben de şu Hylos'u oynasam taş da varken elimde. Gatot kesemeyecek çünkü o herifi.
Okyanus dalgaları.
Abi canlandırı bile duruyormuş ki herif. Tamam, kestik.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Fena değil. Hemen bir base'imize dönelim. 760 ve hemen aldık itemimizi. Ardından şunu çıkacağım. Sonra bir parlayan asaya gideceğim. Ondan sonra bir akıllı asayla konuyu kapatmaya çalışacağım.
Daha güzel bir kraliçe var mı?
Karşıda iki tane Gürcü varmış.
Benden başka?
2-0 giden bir dolaşımları var Franco'yla. Bizim Manabi 0-3 gitmeye devam ediyor. Temizledik. Abo. O da orada duruyormuş. Şunu bir daha kesebiliriz. Ultim varken hazır. Kestim bunu da. Ama Hayabusa nerede? Farmlarımı ellemese bari. Çocuk kuleyi bile verdi çünkü.
Beni översen seni affedeceğim.
Alacaktım ya. Hayabusa burada. Pasif var da. Bunu atabilirse diyecektim, atamadım.
Denizlerin gazabını hisset.
Yetişemedim oraya. Sadece dalgalar gitti oraya.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Onu da zıplattık. Normalde dalga atıp geri savururum dedim de yok. Adam korkmuyor. Korkmuyorsa Hayabusa tamam gördüm. Ultisini attı, gölgesi yok. İyi, fena değil.
Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka?
Kurtardık en azından.
<laughs> Havasız mı kaldın?
Şöyle atalım bakalım. Taşım olsa çekmeye çalışacağım. Fiskesi gitti. Girme daha ona. Çık. Atayım da her ihtimale belli olmaz. Çat diye şöyle. Oo. Neyse, Vamat arasından çıktık orada.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Bir base'e gidelim.
Benim dışımda.
İnşallah çaldırmazlar. Lan sağlam vuruyoruz vallahi. Taş var dur. Şurada bir şey yapabilirim.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Hanabi yeter ama. 2-5 gidiyorsun koçum ya.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Skill yok. Bekleyeceğim. Zıplattık da.
Şunu benden uzaklaştırmanız lazım. Ana zıplatamadık. Yıldırım Job'u birazcık vurdu ama fazla etki vermedi. Daha gene 10 saniyemiz var. Öncelik veremiyorum bir türlü 2 saattir.
Beni översen seni affedeceğim.
Bunu bozmam lazım. Bunlar sürekli buradan görüş alırlar şimdi.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Ana birden faydalanıyor şu an rakip.
Perilerin gazabını hisset.
Şu an bunu kesmek lazım. Parlayan asa olsaydı teklenirdi ama. Akıllı asa tekler dedim. Yok, teklemiyormuş.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Neyse, yukarı milyonun canlarını bayağı bir azalttık.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Burayı da temizledik. Görüş lazım. Tam kayıt burada. Franco'ya giremeyeceğiz.
<laughs> Havasız mı kaldın?
Çok riskli bir hareket. Dayak yememem lazım. Pasif geldi çünkü.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı?
Pasif de
Benden başka? Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
girmemem lazım böyle.
Beni översen seni affedeceğim.
Neyse, Lord'u alabildim en azından. Öldüm ama Lord'u aldırabildim. Çünkü Hanabi pek de oyun oralısında değilmiş gibi oynuyor. Her şeyi de yedi bir de ya. Hadi buna da bir şey yok deyin yani. Bitmeyen savaş alınmış.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Kaotik silah alınmış.
Benim dışımda.
Hayabusa zaten direkt tekleme üzerine item almış.
Beni översen seni affedeceğim.
Nerede bunlar? Bir anda toplayabilse hepsini bizimkiler.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Şöyle.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka?
İyi, tam güzel düşürmüş onu. Ama bizim Javet bu arada gitmiş. Hala para çıkmadı bu arada. İçeriye giremiyorum. Hani oyunda artık var olacak mı bilmiyorum ama
Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
alacaktım da. Gatot vurdu. Arkadaşlar şu pasif gitmese var çok güzel olacak da. Sürekli gidiyor. Bunu da düşürdük. Ama minyon kalmadığı için herkes çıkması lazım.
<laughs> Havasız mı kaldı?
Tüh. Gölgeye gelir dedim de gelmedi bu sefer de.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle. Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Yukarıda gene Hanabi'ye. 3 kişi bir combo yapma peşinde. Tamam, bunu düşürdük. Artık onu kes.
Dur ve
Hanabi yeter daha. Vallahi yeter oğlum. Bıktırdın yani.
Beni översen seni affedeceğim.
Cidden yeter oğlum. Gülmüşlerdir Allah bilir şu an şu duruma. Bak nereden biliyorum.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka?
Lord mu köşeye çekeceksin? Dur o zaman. Arkadaş gene mi fist ya sokarım ya. Nereye gidersen git anam ya. Seninle uğraşamam. Oyun mu oynuyoruz, yerden yüksek mi oynuyoruz anlamadım ben bu çocuğu. Ya arkadaş bunun da ultisi bir tek bana mı dönüyor anlamıyorum ki. Ana bir yok ki oyunda. ADC'siz oyun oynuyoruz arkadaş ya. Komedi ya vallahi komedi. ADC'nin ne yaptığını çözsem. Yani ne için oyun oynuyor? Neden rank kasıyor? Bir anlamadım lan. Vallahi anlamadım. Ben bu çocuğun şu an niye rank kasmaya çalıştığını anlamadım. Al işte.
Denizleri yönetmeyi
Oğlum ben geleyim de ultiyi öyle atsan.
benim dışında.
Gene ben yokum orada.
Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka?
Geber artık. Göt tanesi. Hocam şu base'e vurmuş olsanız adamlar bitirecekti. Yani Hayabusa doğdu. Anasını boyayacağım şimdi bir yere. Elleme, sakın elleme. Elleme oğlum ya.
Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi. Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle. Beni översen seni affedeceğim. Denizlerin gazabını hisset.
Hayır bir yavaşlatsa tutacağım herifi. Ay senin o zaman ha. Heh. Şükür. Yani Hanabi yüzünden çektiğim çile. Lord katili anlık infaz. Koridoru bıraktığım için bitmiş. Gene fena değil bir skor. Hanabi gene yok etrafta. 4-9. Samsun. Ya hocam ne olursun oynama bir daha sen. Valla insanlara zararsın. Allah rızası için bir git ya. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca de abone olarak destek olmayı da kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hayırlı geceler. Hoşça kalın. Bay bay.